Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Gülseren Karakaya Sorucuoğlu. A Y T Türk Dili ve Edebiyatı sorularından başlayalım. bir. Bu parçadan animelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Kendine özgü bir çizim tekniği olduğu vardır orada bir nokta yetmiş metre boyundaki bir kişi iki metre olarak çizilmiş. Didaktik nitelik taşıdığı, çocuklar için eğitim ve komedi türü dedi. Kimi durumların abartılarak verildiği, sonda olduğundan daha yoğun bir görsellik, her yöne yaşa yönelik ürünler bulunduğu, çocuklar için eğitim, yetişkinler için psikoloji, savaş, şiddet gibi Japon kültürünün tanınmasını sağladığı, hayır bununla ilgili herhangi bir şey yok. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Arada sırada sevdiğimiz yazar ve şairlerin günlükleri, denemeleri yayınlanır. Yerine zamanlayı koyalım. Zamanla sevdiğimiz yazar ve şairlerin günlükleri, denemeleri yayınlanır dediğinizde zaten arada sırada ve zamanla aynı anlama gelmediğini fark edeceksiniz. üç. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili yargılarından hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci cümlede gerçek yapıtların kapalı bir anlatımının olduğundan söz edilmiş mi? Evet, şiir olsun, resim olsun her zaman anlaşılamayan, açıklayamayan bir yanı. İkinci cümlede bir varsayım var mı? Onu sanat yapıtı yapan ve gelecek kuşaklara taşıyan nitelik de bu yanıdır. Hayır, bir varsayımdan bahsedilmedi. üç. Koşul cümlesi midir? Bakalım. O yapıtı anladığımız ölçüde bu gizemin ayrımına varırız. Bu gizemin ayrımına varmamızın koşulu o yapıtı anlamak. Dördüncüsü, Ferit Edgü bu özelliği yakalayan özgün yapıtlarıyla sıra dışı bir edebiyat anlayışının ülkemizdeki öncülerinden biri mi olmuş, biri olmuştur dedi. Amaç sonuç cümlesi değil bu. Ve son cümle, az sayıda sözcükle kurduğu metinlerde derin anlamları dar bir alana sığdırmayı başarmıştır. Yoğun bir anlatımdır bu. O yüzden cevabımız C. Beşinci soru. Bu dizelerle numaralanmış sözlerin tümü kullanılarak çapraz uyak düzeninde anlamlı bir dörtlük oluşturulmak istenirse aşağıdakilerden hangisi son iki dizeyi oluşturur? Çapraz uyak olması için A, B, A, B olacak. Bakalım. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin, göreceksin aksin.
Ve velhasıl rüya duruyor yerli yerinde, derinde yerinde. A, B, A, B oldu. Cevap C. Altıncı soruya bakalım. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar beşinci yani E şıkkında Orhan Veli ve Garip akımı ahenk unsurlarını ön plana çıkarmazlar. Tam tersi redif ve kafiyeyi yani ahenk unsurlarını devre dışı bırakırlar. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tamamını okumayacağım. Süleyman Peygamber hatırlatıldığına göre telmiş sanatı vardır. Sekizinci, aşağıdakilerden hangisi bir eleştiri metninden alınmıştır? A'ya bakalım, lirik cümleler diyor. B'de e, suç romanları yazdığını iddia eden bir adamı konu olan. C öyle, E de öyle. D şıkkında felsefeyle ilgili bir durumdan bahsetti ama bir eleştiriden alınmamıştır. Dille ilgili hiçbir şey yok. On soruya bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? on altıncı yüzyıl halk şairlerinden olan sanatçı Bolu Bey ile giriştiği mücadele nedeniyle kavganın, özgürlüğün sembolü olmuştur. Evet, böyle bir şair vardır ama bu Dadaloğlu değil, Köroğlu'dur. Dadaloğlu on sekizinci yüzyılın sonu on dokuzuncu yüzyılın başında Kayseri'de doğup yaşayan bir isimdir. Koçaklamalarıyla ünlüdür Köroğlu gibi ama burada on altıncı yüzyılda yaşayan Köroğlu olacaktı Bolu Bey ile. Doğru cevap A o yüzden. Yukarıda söz özellikleri verilen nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? En az beş, en fazla on beş. Kafiye şeması A, A, B, A, C, A diye gidiyor zaten. İlk beyit matla, son beyit makta, tabii ki gazel. on ikiye bakalım. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu şiirin nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bentlerden oluştu. Üçlük, gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm var da şu gençlikte zulüm var. Sonra kavuştak, nakarat bölümüne geçti. Atma garip anam, şu dağların ardına, kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Türkü zaten. Bu parçada numaralanmış yerlere aşağıdakilerin hangisi verilenler sırasıyla getirilmeli? bire Nefi, Siham-ı Kaza, Hicviye. Nabi'nin Hayriye Mesnevi türünde bir eseridir. Katip Çelebi, Keşf-i Zünun, bibliografya türünde bir eserdir.
Bu parçada söz edilen roman ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Yazar romanda iki tip insan çizer. Birinci tip insan, entrikaların, boş vermişliğin, eski zihniyetin temsilcisi. İkinci tip insan ise çalışmayı, ilerlemeyi, doğruluğu merkeze alan geleceğin insanı. Eski insan tipini Raşit Efendi, yeniyi Mansur Bey temsil eder. Turfanda mı yoksa Turfa mı? Mizancı Murat'ın eseri, Tanzimat ikinci dönem sanatçısı, Mizan diye bir dergi çıkarır. O yüzden Mizancı Murat olarak anlatılır. Çok bilinen bir isim değildir. En azından lise müfredatında çok bilinen bir isim değildir. Ama gazeteci ve fikir adamı yönü güçlüdür. O yüzden bilmekte fayda var. on beş. Bu parçada aşağıdaki edebi akımlardan hangisinin düşünsel temellerinden söz edilmiştir? Pozitif felsefeden bahsetti. Gördüklerimiz, işittiklerimiz, dokunabildiklerimiz dedi. Realizm, naturalizmle karıştırabilir miydik? Hayır, çünkü naturalizm olsaydı deneysellikten ve doğallıktan bahsedecekti. Dolayısıyla B. on altı. Aşağıdaki parçalardan hangisi diğerlerinden farklı bakış açısıyla yazılmıştır? A'da orada geliverdi içinden, bunu bilmemiz mümkün değil bizim ya da kişinin. Dolayısıyla burada tanrısal, ilahi bakış açısı var. Diğerlerinde gözlemci bakış açısı var. Hakim bakış açısı da denir. İlahi, tanrısal ya da hakim bakış açısı. Diğerleri gözlemci bakış açısı. Bu parçada söz edilen romancı aşağıdakilerden hangisidir? Yılanların Öcü, Fakir Baykurt'un eseridir. Diğerleri de toplumcu gerçekçidir ama direkt Burdur'da köylü anlatılmış Yılanların Öcü, Fakir Baykurt. on sekiz. Bu parçada söz edilen sanatçı Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Beşhececiler tamam, diğerleriyle karıştırılabilir belki ama Çoban Çeşmesi Faruk Nafiz Çamlıbel'in eseridir. Çok ünlü bir eseridir. Han duvarları gibi tıpkı. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Türklerde İslamiyet öncesi sığır adı verilen av törenlerinde devam etti, etti, etti. Aşk, doğa, yiğitlik konularının işlendiği şiirler koşuk. Daha sonraki adı koşma. Biz, biz bu ürünleri Divan-ı Lügat-ı Türk'ten öğreniyoruz. on birinci yüzyıl. yirminci sorumuz. Yukarıdaki parçada altı çizili yerlerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Haldun Taner yetmiş ikinci Koğuş adlı oyununda yetmiş ikinci Koğuş Haldun Taner'in değil Orhan Kemal'in eseridir. Diğer şıkların hepsi doğrudur Haldun Taner'le ilgili.
yirmi bir. Attila İlhan'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Söylenemez. Garip şiirine karşı çıkarak ikinci yeninin öncü şairlerinden biri değildir. İkinci yeni şairleri ben İTÜ Seç şeklinde şifrelendirdim. Cemal Süre, daha doğrusu bu şekilde şifrelendirilir. Cemal Süreyya, İlhan Berk, Edip Cansever, Ece Ayhan, Turgut Uyar, Ülkü Tamer, Sezai Karakoç, Attila İlhan bunlardan birisi değil. B, C ve B, C, D ve E şıkları Attila İlhan'la ilgili doğrudur. yirmi ikiye bakalım. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçanın yazarına ait değildir? Yukarıdaki parçada Necip'ten bahsetti, Suat'tan bahsetti, Süreyya'dan bahsetti, bir aşk üçgeninden bahsetti. O Türk Edebiyatı'ndaki ünlü romanlardan birisidir. Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı Eylül'den bahsetti aslında. Siyah İnciler, Karanfil ve Yasemin, Genç Kız Kalbi, Ferdai Garam aynı şairin, özür dilerim yazarın eseridir. Kırık Kalpler Halit Ziya'nındır. Evet, Siyah İnciler, Karanfiller ve Yasemin, Genç Kız Kalbi, Ferdai Garam, Mehmet Rauf'un eseridir. Tıpkı Eylül'de olduğu gibi. yirmi üç. Tanzimat birinci dönem şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? E şıkkı söylenemez. Eski nazım biçimleri yerine batıdan alınan sone, terzerima gibi nazım biçimleri kullanılmıştır. Bu Servet-i Fünun'da olan bir durumdur. Diğer şıklar Tanzimat birinci dönem için söylenebilir. Ve son sorumuz. Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hale, Reşat Nuri'nin yalnızca romanlarını okudum. Beni en çok etkileyen yapıtı idealist bir öğretmenin Anadolu'da yaşadığı dönemi anlattığı yapıtı oldu dedi. Tanrı Misafiri hikayesidir Reşat Nuri'nin. Dolayısıyla Hale'nin dediği şey doğru. Hale'nin en sevdiği yapıt Çalı Kuşu'dur. Evet, Hale'nin anlattığı durum bir öğretmenin Anadolu'yu anlattığı şey Çalı Kuşu'dur. Feride karakteri üzerinden gider. Elif'in sözünü ettiği yapıt Acımak'tır. Evet, Elif'e bakalım. Ben de Reşat Nuri'nin birkaç romanını okudum. İçlerinden en çok Ali Rıza Bey'in yaşadıklarını anlattığı yapıtını beğendim. Ali Rıza Efendi Acımak'ın karakteri değil, hangisinindir? Dizisi de çekilmişti biliyorsunuz.